Evet, şöyle oturalım. Evet sevgili arkadaşlar, umarım beni görüyorsunuzdur. Bugün günlerden 25 Temmuz 2021 Pazar. Arkadaşlar, hepinizin merakla beklediği yavrularımızın 3. yarışı olacaktı. Olacaktı diyorum çünkü herkes ben gibi bekliyordu. Cuma günü arkadaşlar mail geldi organizasyondan. Havaların kötü olup yarışa elverişli olmadığından ötürü Cuma gününden yarışı iptal ettiler arkadaşlar. Ben de son videomda size söylemiştim. İlk yavrular 3. yarışa gidecek. Cuma günü hava çok güzel. İşte bugün olsa yarış daha güzel olurdu dedim. Cumartesi pazar full yağmur veriyordu arkadaşlar. Bakınız sabahtan beri hava böyle. Ama Cuma günü yarışı yani Cuma gününden yarışı iptal ettikleri için şimdi yarışı geri döndüremiyorlar arkadaşlar. Çünkü hiçbir kuş yarışa verilmedi. Yavrularım hala orada. Maalesef böyle oldu. Bunun gerekçeleri hem çok kuş kayıp olup az kuşun gitmesi ve de çünkü milletin elinde fazla kuş kalmadı arkadaşlar. O yüzden de hani değerli bulmadılar bence bu yarışı. Çünkü çok az kuş gidecekti. Kamyon dolmayacaktı. Bunu böyle bir karar aldılar. Başta derneğimizde Fikret abi olmak üzere herkes bayağı aşırı sinirlendi bu olaya. Çünkü çok kötü havalarda da götürdüler, saldılar. Aslında bunun kuralı ne olması lazımdı? Kuşları götürmeleri lazımdı. Bak, hava durumuna bakıp eğer kötüyse hava salmamaları lazımdı. Veya geri getirmeleri lazımdı. Ama bu böyle oluyordu bayağıdır. Maalesef bu hafta Cuma gününden karar aldılar arkadaşlar. Ne diyelim? Her şeyin hayırlısı hayırlısı olsun. Bu arada herkes kanalıma hoş geldi. Tüm takipçilerime selamlar, saygılar arkadaşlar. Mütevazi kanalımın mütevazi insanları diyeyim size. Elinizden geldiğince bana destek çıkıyorsunuz. Çok memnun oluyorum arkadaşlar. Videoları daha iştahlı, daha istekli çekmeye çalışıyorum. Bir de şunu konuşalım arkadaşlar. Neden kuşlar kayboluyor? İlk başta gökyüzündeki dediğim size olağan dışı şeyler çoğaldı. Ne gibi mesela? Baz istasyonları, ondan sonra havaya atılan egzoz dumanları, yani ne sayabilirsiniz sayabilirsiniz. Bunlar çoğaldıkça hayvanların yön bulma duygusu da azalıyor. Ha, bu kaybolanlar, özellikle yavrular çok mu kötü kuşlar veya Ne diyeyim size, sınıf altı kuşlarımı asla arkadaşlar. Ben bunu tecrübelerimle yaşadım. Niye derseniz kaybolan kuşlarım sonradan geldiği zaman efsane kuşlar oldu seneler önce. Ama bu demek değildir ki bütün kaybolan kuşlar kötü kuş. Hayvan çok ters yöne basıp gidebiliyor. Rüzgarın etkisi, o günkü havanın etkisi, doğan saldırıları, bunlar hepsi bir faktör. Ama şu bir gerçek ki bu seneler ilerledikçe arkadaşlar kuş kayıpları da çoğalıyor. Benim her zaman anlatıyorum, ben başladığımda 2000-2001 yıllarında inanın bana bir 20 kuşla sezonu uçuyordunuz. Elinizde 14-15 kuş kalıyordu. Sezonu bitiriyordunuz. Ama maalesef şimdi ben gibi az kuş yavru alıp, mesela ben 27 tane yavrumuz vardı. Bu belli zaten. Baştan belli oluyor arkadaşlar. Yani bunun %50'sini kaybedeceksiniz. Elinizde kalan kuşlarla devam edeceksiniz. Ama şimdi az yavru alıyorsanız, hele 10-15 yavru, bunu ilk antrenmanlarda 2-3 gitti, 2-3 doğan aldı, atmaca aldı. Elinizde 5-6 yavru kalıyor. Onu da yarışa veriyorsunuz, o da kayboluyor. Yani bu demek değildir ki bu kaybolan kuşların kötülüğünden veya kalitesiz olmasından. Bu tamamen arkadaşlar hava şartları ve sağlık şartları. Sağlıklı bir güvercin sağlıksız bir güvercine nazaran daha eve gelmeye müsait arkadaşlar. Sağlıksız kuş kalıyor, nefesi tıkanıyor, orada kalıyor. Atmacaya, dolayısıyla atmacaya da ona yem oluyor. Şimdi bunları azaltmak için ne yapabilirsiniz? Bence kuşlarınızı en başta sağlıklı tutmalısınız. Bakınız biz 26 kuşla başladık. Elimizde 14 tane kuş kaldı. Yani 12 kaybımız var. Kümes üzeri 2 tane doğan aldı. Ondan sonra 10 tanesini işte antrenman, yarış falan kaybettik. Gelebilirler mi? Hala söylüyorum. Benim bir sene sonra kuşum çıkıp geldi. Gelebilir arkadaşlar. Ama baştaki şart arkadaşlar kuşlarınızı sağlıklı tutmak. Sağlıklı bir kuş eve dönmek için çaba harcayacaktır. Kendini yoracaktır. Anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Ben de bugünü boş geçmeme adına ve sizleri bilgilendirme adına yarışın iptal olduğunu anlatmak için böyle bir video açtım. Biz de videoyu boş geçmeyelim. Ne yapalım arkadaşlar? Ekelerimizi salalım. Çünkü yarış marış yok. Yapacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Ekelerimizi salalım. Çekmeye çalışalım. Bir dakika şu kameramı ayarlayayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakayım. Evet, inşallah görünüyordur. Ha. Tamam.
Evet sevgili dostlar. Kameramızı alalım. Evet, çekiyordur umarım. Evet, çekiyor. Bakınız gökyüzü harika. Ama cuma gününden kara aldıkları için cuma gününden yarış iptal oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama pişman oldular tabi. Havayı çok berbat verirken. Gerçi hava akşama doğru bozacak ama kuşlar erken salınsaydı çoktan evdelerdi arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Ben de size bugünü de boş geçmemek adına kuşlarımı saldım arkadaşlar. Bakınız ekeleri saldık hep beraber. Görüyorsunuz değil mi? Şu anda hiçbiri görünmüyor arkadaşlar. Ta neredeler bakınız. Maşallah. Bakınız bakınız. Gel gel 28 numara. Arkadaşlar bu kuş eş almıyor. Niye eş almıyor biliyor musunuz? Çünkü bana aşık. Gel. Bence çok iyi bir kuş olacak. Çünkü bu zamana kadar kümesimizde kaldı. Kaybolmadı. Hala bana geliyor. Bakınız dostlar. Gel gel gel. Bakınız. Gel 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 kızım gel. Gel. Öbürküler de onu kıskanıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah yavrularımız hazırdı. Tüm hafta sizlerle beraber hazırladık. Yarışa verecektik. Her zaman da söylüyorum. İlk 3 yarış tehlikelidir diye. Bu üçüncü olacaktı. 135-137 kilometre arası. Bunu da atlatsalardı arkadaşlar. Bir daha kaybolma ihtimali %100'lerden %10'lara, %15'lere düşecekti arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bunlara vardır bir hayır. Evet, görüyorum bir yerlerden. Evet. Bakınız ekelerimiz. Gördünüz mü dostlar? Neyse dostlar, ben içeri gireyim. Ekelerin bölümünü temizleyelim. Bugün de böyle atlatacağız. Yapacak başka çaremiz yok arkadaşlar. Hiç video çekmemekten sizi bilgilendirmek bence daha iyi. Görüşmek ümidiyle. Evet dostlar. Bakınız. Ekeler indi. Bakınız bakınız. Şuna bak şuna. Boyundan büyük işlere kalkışıyor. <laughs> Gitmiş dal parçasını bulmuş gelmiş. Arkadaşlar. Neyse bunları içeri alalım. Gel. Come on. Gel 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 gel. Bakınız sopayı da götürdü oraya.
Lan bunu niye aldım buraya? Gel. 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 Come on. Come on. Come on. Come on. 66'yı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gazimiz, vurulup gelen kuşumuz, bakınız. Hiçbir şeyi yok. Maşallah. Canavar gibi oldu. Ben bunları yemleyeyim. Yavrular da sabırsızlıkla bekliyor. Yarışa da gitmediler. Salalım arkadaşlar. Bakalım bu da girsin. Hoppa, girdi. Yavruları salarken görüşürüz dostlarım. Evet sevgili dostlar. Onları içeri aldım. Yemlerini yiyorlar. Şimdi de yavruları salalım. Ama bakalım şu dört yavru ne yapacak? Gel. Yavaş. Yavaş. Come on. Hop. Vallahi o yavrular da çıktı arkadaşlar. Bir tanesi kaldı içeride. Onu da çıkaralım bari de. Gel. Eyvah eyvah. Arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Vallahi bakınız, bunu görmeniz lazım. Arkadaşlar. Bakınız bakınız. Yeni transferlere bakın dostlar. Vallahi, vallahi hepsi kalktı. Niet bij Boyer lan hier. Ja. Die zijn nieuwe Boyer, hè? Oh, goed zo hoor. <laughs> Kom maar. Ja, zeker. Maar die zijn nieuw, hè? Die zijn erg klein. Benim komşu arkadaşlar. Yeni yavruları soruyor, bahçeye kondu. Bu arada 32 numara arkadaşlar. Biliyorsunuz kanadından Doğan'ın vurduğu, bakınız tam ortada. O uçmaya başladı. Ben şunları temizleyeyim arkadaşlar. Yavrular tehlikeli yerde duruyor, bakınız. Şimdi bakınız nerelere iniyorlar. Gördünüz mü? Öteki yavruları da aşağıda tutuyorlar. Ben şunları bir temizleyeyim, çağırmaya çalışayım. Bakınız, bakınız, bakınız. Aralarına girmeye uğraşıyorlar. Ama her an her yere çarpabilirler arkadaşlar.
Birazdan görüşelim. Evet sevgili dostlar, inanın bayağı uğraştım video kapalıyken. Çünkü 4 yavru bayağı arkalara falan gitti. Şükürler olsun. Bunları aşağı çağırmak zorunda kaldım. Bakınız. 4 yavruyu getirdik arkadaşlar. İkisi de orada bakınız. Gel, gel, gel. Ama bir tanesi de burada. Come, come, come. Bakınız. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. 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 Evet, bir tanesi de burada. Bu arada kamera bozuk mu çekiyor, bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Gel. Come on. Bakınız bir tanesi nereye çıktı dostlar. Bakıyor. Gök olan. İkincisi de burada. Gel, gel. Gel. Come on. İkisi kaldı gene. Come, come on. Evet, geldiler. Gel, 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 gel oğlum, gel, gel. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Bakınız benim 27 numarama bak. Bakınız girmiyor onlar daha ikisi, görüyor musunuz dostlar? Bir tane kalmış. O da susuzluktan yandı. İki tur attı. Gel. Hadi bakayım sen de gir. Atla bakayım gel. Yem kutusunu da düşürdük. Evet. Yanılmıyorsam bakınız 32 numaranın durumunu arkadaşlar. O da uçtu bunlarla beraber. Bakınız ağızlarına dostlar. Dışarısı gerçekten bunaltıcı gene. Bakalım şu ayaklarından tanıyorum, beyaz boncuklardan. Evet 2. Çakmaklı olan nerede? Çakmaklı olan da şurada arkadaşlar. 3. 4'ü de girdi herhalde. Bakayım. Ha, burada. Dördüncü de burada arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Bugünü de böyle atlattık. Bu arada bakınız köşeye öyle bir yer yapmıştım. 21 numara yumurtlamış arkadaşlar. Şu. Onun yumurtaları güzel olacaktı. Yumurta üzerine deneyecektik. Ama maalesef olmadı. Bakınız hepsi susadı. Evet arkadaşlar, size bugünkü gelişmeleri bildirmek istedim. Biraz da kuş uçurduk işte. 4 yavru artık kümes çatısı değil, evin çatısına da çıkmaya başladılar. Bakınız. İkisi de burada. Üçüncüsü orada. Dördüncüsü de orada arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım.
Herkese canı gönülden tekrar teşekkür ederim beklediğiniz için. Ben de sizlerle beraber yarış videosu çekmek isterdim. Maalesef olmadı. Gerekçelerini anlattım. Ne yapalım arkadaşlar? Gene ne diyelim? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakınız 21'in eşi bu da bu arada bu. Hepinize saygılar, sevgiler. Ne diyordum? Bir Ergün Aysarı sözüyle de videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ne diyordu Ergün Aysarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.